Efendim herkese merhabalar. sekiz Mart'ı bitirdik. Bugün dokuz Mart. Efendim bugün Şahika'nın çok özel misafiri, çok özel az solisti Şahika Hanım da bundan sonraki az solisti sevgili Didem Kınalı yanımda.
Ay teşekkür ederim.
Canım benim efendim, artık Didem Kınalı muhteşem sahnesi ve sesiyle bundan sonra Şahika ailesinde olacak. sekiz Mart'ı bitirdikten sonra bugün e, Didem çok güzel bir röportaj verdi sahnede. Hanımefendiler güzel bir sözler söyledi. Onu da kendisinden bir duymak istiyorum ama.
Efendim sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Ee, dilerim daha güzel yarınlara kadınlar olarak uya- uyanalım. Ee, artık erkek terörüne dur diyelim.
Kesinlikle.
Ee, artık kadınlarımız erkekler tarafından öldürülmesin lütfen ve çocuk gelinlerimiz olmasın diye ümit ediyoruz. Böyle güzel bir dünyaya uyanmak istiyoruz. Bütün isteğimiz, arzumuz ve bütün sesimizin çıkmasının nedeni bu. İnşallah sesimiz duyulur ee, ve kısıtlanmaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Böyle de devam eder.
Kesinlikle efendim, e, Didem artık muhteşem sahnesiyle gerçekten gazinoları imzasını vuruyor. Onun sahnesi sesine gerçekten güvenerek o da beni tercih ettiği için kendisine sonsuz teşekkür ediyorum.
Ya ben teşekkür ederim canım arkadaşım.
Canım benim, muhteşem bir insan, muhteşem bir ses, sanatı da on parmak on marifet diyebiliriz. Önümüzde Ramazan zaten. Ramazan için ne diyorsun?
Evet, Ramazan e, bereketli geçsin, güzel geçsin.
Son noktayı sen vuruyorsun yalnız Şahika'ya.
Ha evet, <laughs> yarın Ramazan.
Aynen, aynen. İnşallah senle bitirip senden açalım.
Ay inşallah, inşallah, inşallah canım.
Canım benim. Kocaman alkışlar. İçeri gene full doldurdun.
Teşekkür ederim. Aynen çok güzel bugün içerisi.
Canım benim. Sen nazarlar değmişsin güzel arkadaşım benim.
Amin, amin kuzum.
Erhancığıma da buradan, arka platformda sevgili büyük menajerimiz Erhan Arı da burada. Canım benim. Şerefler verdiniz. İyi sahneler diliyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederim.
Canım benim.
Çok sağ ol. Uzaktan görenler mesut sanıyor. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Efendim sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim.
İki, üç, dört.
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin. Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Ağlatıp da gülenleri, terk edip de gidenleri, sevip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem. Sevilip sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem.